İçerisi tam şampiyonlar ligi Galericiler, pırlantacılar Ay. Benim kalbime çok var acılar Ah sarılar, vah sarışınlar ah, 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 ah. Benim ortamda kızlar hep ki, Yüzdüm orada yağmıştı tipi Ah bebeğim uyandın gibi biraz tipin dalmış gibi Ah sarılar vah sarışınlar Yat esmer kalk sarışınlar tak, Babayla zor yarışırlar tak, tak. Babayla zor yarışırlar tak, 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım tak, tak. Kapıda kim var? Hmm, bulurlardayım. Lakabım baba Müslüm Gülse Saraba basık her yer tümse de evlere gitsek Kızların hepsini Tak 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 Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıda kim var? Hmm, bulurlardayım Tak tak kapıda kim var? Hmm, tak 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 tak, tak tak kapıdaki terminar ah sarılar vah sarışınlar tak tak, tak tak! tak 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 kapıdaki tak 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 tak! kapıda kim var? tak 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 tak! aaaaaaa ah sarılar vah sarışınlar tak tak